Selamlar Taksim Meydan. Görüyorsunuz. Güneşli, sıcak bir gün. Güvercinler yine burada. Taksim Camisi. Gezi Parkı. Hayatımızın en önemli, en ciddi günlerinden birisi. Yine dosdoğru bir hayatı yaşamanın huzurunu Allah'a şükür yaşıyoruz. Her zaman her şeyin sahibi olan alemlerin Rabbinin rızasını aramak her şeyden önemlidir. Şu hayattaki yaşama sebebimizdir. Diğer konular bir teferruat, masal hikaye. Evet, ara sokaklar bu şekilde. Bu taraf Tarlabaşı Bulvarı tarafı. Bu taraf Talimhane'ye doğru. Genelde tüketim odaklı gördüğünüz gibi. Tabii bir insanın kendi yemeğini hazırlayıp yemesi çok daha güzel bence. Ben öyle düşünüyorum. Dışarıda yemektense. Çünkü ne olduğunu, nasıl yapıldığını bilmiyorsunuz. Alıp yiyorsunuz öyle. Ama kendin hazırladığında daha rahat olur için. Öylesi daha güzel olur. Bunlar hep sonradan ortaya atılmış masallar işte. Dışarıda yemek yemek gerekir. Niye? Öyle bir şey mi varmış önceden? Evet, bu şekilde buralar. Hoşçakalın.